Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber benim yaptığım labubuyu açıyoruz. Evet arkadaşlar, gösteriyorum şöyle. Arkadaşlar şöyle bir göstereyim yakından. Böyle. Şimdi şurası renk seçme yeri. Seçme değil de renkler var işte burada. Burası böyle yazılar var. Burası da boş. Evet arkadaşlar, hemen renk yerine gidelim. Arkadaşlar ben göstereyim size. Sarı var. Şöyle yakından göstereyim. Sarı var. Mavi, yeşil, krem rengi, kahverengi ve gizemli var. Ben gizemli çıkmasını isterim. İnşallah da gizemli çıkar arkadaşlar. O zaman hemen açmaya geçelim. Biraz hızlı olayım. Çünkü acelem yok aslında da hızlı olayım yine de. Çok uzun sürmesin video. Arkadaşlar şimdi açıyorum. Ama açmadan önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü 100 abonede belki gerçek bu açma videosu gelebilir. Hemen arkadaşlar şuradan açıyorum. Açtım. Ups. Şöyle. Uzadı. Arkadaşlar kamerayı şöyle koymam lazım. Şöyle. İyi gözüküyor mu? Bakayım. Şöyle iyi gibi. Kamera düşerse ne yapacağım? Neyse. Evet arkadaşlar böyle açtım. Şimdi hemen içinden paketi çıkartalım. Çıkartıyorum paketi. Ve çıkarttım. Şu şekilde. Şöyle göstereyim. Şöyle. Üzerinde 3 tane labubu var. Hemen arkadaşlar çıkartıyorum şuradan. Ya arkadaşlar sarı çıktı.
Şöyle göstereyim. Şimdi ellerine bakın ya. Bir de ayağına bakın. Küçücük. Şöyle kulaklarını düzelteyim. Hı. Bu şekilde. Arkadaşlar içerisinde başka şeyler de var. Onlar minik tabii ki. Onları da hemen ups düştüler. Evet, onları da hemen çıkardım. Arkadaşlar içinden iki tane böyle sticker çıktı. Biri böyle. Biri de böyle. Bir tane de Labu yazan kart çıktı. Şöyle yapışıveriyorum. <clears throat> Bence stickerları açalım. Şuradan. Nereye yapıştıralım sizce bunu? Bence arkadaşlar bunu boş yere yapıştırayım. Bir de arkadaşlar şuraya, ama oraya sığmamış. Şuraya diyeceğim de yok. En iyisi buraya yapıştırmak. Şöyle yapıştırdım. Şimdi bu labubu kafasını açacağım. Şöyle. Bunu da hemen yapıştırıyorum. Yapıştırdım. Şöyle. Evet arkadaşlar. <clears throat> Şunları hemen şuraya alalım. Paketini de hemen alalım şuraya. Şimdi arkadaşlar <clears throat> böyleydim. Şunu içerisine sokalım bence. Çünkü orada çok şey gözüküyor. Evet. Şöyle çevireyim. Lavabumuzu da şöyle koyayım. Önüne de kartı koyayım. Şöyle. Aa, düştü. Hemen şöyle ay. Şöyle koyayım. Kamerayı alıyorum arkadaşlar. Alıyorum. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Dediğim gibi 100 abonede belki gerçekten bu açılışı gelebilir. Sizleri çok seviyorum. Tekrardan kaç kere diyeceğim ya. Neyse. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.
It's my happy day, I want to sing it all the day. My best friends are always with me.